Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıyır kıyır, çok lezzetli, hiç bayatlamayan harika bir poğaça tarifi vereceğim. Cevizli ve kıymalı, mayasız bir poğaça olacak. Evet, vakit kaybetmeden malzemelerimize geçelim. Hamurumuz için yüz elli gram oda sıcaklığında katı yağımız, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir çorba kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ve dört su bardağı unumuz var. Ben her zamanki gibi üç su bardağımı kaba aldım. bir su bardağı unumu da yanıma ayırdım ve kontrollü ekleyeceğim. Siz de öyle yapın. Evet arkadaşlar, öncelikle katı yağımızı, margarin de kullanabilirsiniz, tereyağı da iyice unumuza yediriyoruz. O zaten çok yumuşamış olduğu için rahatça unumuza karışacaktır. Her yere eşit dağılmasını sağlayalım ki poğaçanın kıyır kıyırlığını sağlayan bu hareketimiz olacak. Evet, işlemimiz bitti. Bir çay bardağı sıvı yağımızı ve kabartma tozumuzu, tuzumuzu, sirkemizi ve yoğurdumuzu ekledikten sonra hamurumuzu yoğuruyoruz. Evet arkadaşlar, ayırmış olduğum bir su bardağı unumu da ekliyorum. Tamamen siz de kontrollü olarak un eklemenizi yapın. Evet, bu kenarda beklesin. Hamurumuz tamamdır. Şimdi iç malzemelerimizi hazırlamaya geçelim. iki yüz gram kadar kıymamıza bir adet soğan ekliyorum. Küçük boy soğan. Hiç yağ koymuyorum arkadaşlar. Çünkü kıymam da biraz yağlı ve hamurumuz da zaten yeterince yağlı. Evet, kavurmuş olduğum kıymama bir çay bardağı ceviz içimi de ekliyorum. Biraz tuz ve karabiber ilave edip poğaçamızın yapımına başlıyorum. Evet arkadaşlar, eşit parçalara ayırdığım hamurumu İçerisine cevizli kıymalı karışımımı doldurarak poğaçalarımı yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime sıralıyorum. on sekiz adet kadar poğaça çıkıyor arkadaşlar. Ertesi günde rahatça yiyebileceğiniz bayatlamayan bir poğaça olacak. Evet, ben bunu yüz yetmiş derece önceden ısıtılmış fırınımda yaklaşık kırk kırk beş dakika kadar güzelce pişireceğim. yüz yetmiş derece getiriyorum ki uzun sürede içi de dışı da kıyır kıyır olsun, güzelce pişsin diye. İçini çeke çeke pişsin yani. Evet, yumurtalarımızı, susam ve çörek otlarımızı da koyduktan sonra fırınımıza gönderiyoruz. Yaklaşık kırk beş dakika sonra poğaçalarım pişti arkadaşlar. Yemeğe hazırlar. Evet, çayımızı da demledik. Afiyetle poğaçalarımızı yiyip çayımızı yudumlayacağız. Siz de denemek isterseniz lütfen yorumlara mutlaka görüşlerinizi yazın. Eğer tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Evet arkadaşlar, beni izliyor ama hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı da unutmayın. En kısa zamanda yeni tariflerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.